sekiz Ağustos gecesi düşman kuvvetleri Conk bayırına bütün gücüyle saldırıyordu. Suvla'dan yaptığı çıkartma ile de Anafartalar Ovası'nı tehdit ediyordu. Albay Fevzi Bey'in ordu komutanı Liman von Sanders'in emrini dinlememesi üzerine Anafartalar Grup Komutanlığından alınmış ve yerine Albay Mustafa Kemal Bey atanmıştı. Mustafa Kemal Bey'in yerine on dokuzuncu Tümen Vekilliğine Yarbay Şefik Bey getirildi. Mustafa Kemal Bey ise sekiz Ağustos gece saat yirmi üç otuzda yeni karargahına doğru at sürmeye başladı. iki saatten fazla at sürerek yeni karargahı Çamlıtekke'ye ulaşarak Anafartalar Grup Komutanlığı'nı devraldı. altı Ağustos gecesinden beri çıkartma yapan İngiliz birlikleri koydan en fazla sekiz yüz metre kadar içeriye girebilmiş, Mestan Tepe ile Karakol Tepe civarlarında ilerleme kaydetmişti. Düşman çıkartma sırasında karışıklık yaşamıştı. Bu yüzden hedeflenen taarruz planları tam olarak gerçekleşmemişti. Bölgede bulunan küçük Türk birlikleri düşmanı yeterince oyalayarak zaman kazanmayı başarmıştı. Albay Fevzi Bey bölgeye geldiğinde taarruza kalkmış olsaydı elinde ciddi bir fırsat olacaktı. Ancak sabahı beklemeyi tercih etmişti. Çünkü İngiliz birlikleri de sabah taarruza kalkmak için plan yapmıştı. Düşmana baskın verilebilirdi.
Elbette Fevzi Bey'in de kendisine göre bir düşüncesi vardı. İlk olarak bölgeyi görmek istiyordu. Ve sabah taarruz ettiğinde güneşin arkadan vurmasıyla düşmanın görüş açısında zorlanma olacağını hesaplamıştı. dokuz Ağustos sabaha karşı hem Albay Mustafa Kemal hem İngilizler taarruz için hazırlanıyorlardı. Ancak ilk taarruza kalkan taraf Türk askeri olmuştu. Birinci Anafartalar Muharebesi sabah saat dörtte on ikinci Tümen'in otuz dördüncü alayı İbrikçe'de İngiliz askerine saldırmasıyla başladı. Gerçekleşen süngü taarruzu ile Türk askeri Menteştepe'yi ele geçirdi. Mustafa Kemal Bey taarruzları bizzat takip etmek için Çamlık Tekke'nin kuzeyindeki sırta çıktı. Düşman üzerine şiddetli bir Türk taarruzu gerçekleşti. Bir koldan Damakçılık Bayırı'na, bir koldan Yusufçuk Tepe'ye doğru savaş ilerledi. otuz dördüncü alay düşman birliklerini Yusufçuk Tepe'nin gerisine attıysa da sağ tarafta kalan Türk kuvvetleri aynı başarıda ilerleyemeyince buradan daha ileriye gidemedik. Kireçtepe'de ise jandarma taburları güçlü ve kalabalık düşman kuvvetlerine karşı başarılı bir savunma yaparak mevzilerini korumayı başardı. Damakçılık Bayırı civarlarına yaptığımız taarruzlarda ise Türk askerleri İngiliz makineli tüfeklerinden dolayı ilerleyemedi. Ancak Türk askerinin buraya saldırması üzerine Conk Bayırı'ndaki taarruzun şiddeti hafifledi. İngilizler bir miktar askerini buraya kaydırdı. Yusufçuk Tepe ve İsmailoğlu Tepesi bölgesinde siperler sık sık el değiştirdi. Ancak İngiliz birliklerinin arkasındaki donanma kuvveti Türk birliklerinin ilerlemesini zorlaştırıyordu. Saat on bir otuz civarlarında Türk kuvvetleri Mestan ve Pınartepe'yi İngilizlerin elinden almayı başardı. Mustafa Kemal Bey'in yönettiği birinci Anafartalar Muharebesi'nde zafer Türklerin olmuştu. İngiliz birlikleri neredeyse koylara kadar atılmıştı. dokuz Ağustos günü birinci Anafartalar Muharebesi'ni Albay Mustafa Kemal Bey kazanmıştı. Savaşı bizzat izleyen Ian Hamilton, Çanakkale'ye geldiğinden beri aldığı mağlubiyetlere bir yenisini daha eklemiş oldu.
dokuz Ağustos sabah saat dörtte savaşa başlayan Mustafa Kemal Bey aynı günün gecesi saat yirmi iki yirmide Anafartalar Grup Komutanı olarak Conk Bayırı'na geldi ve buradaki devam eden savaşı yönetmeye başladı. Mustafa Kemal Bey Conk Bayırı'na gelince derhal durum değerlendirmesi yaptı. Bölgeye Türk destek birlikleri geliyordu. Ancak Mustafa Kemal Bey'in bu birlikleri bekleyecek vakti yoktu. Askerleri teftiş ettikten sonra şöyle bir konuşma yaptı. Askerler, karşımızdaki düşmanı mağlup edeceğimize hiç şüphe yoktur. Fakat siz acele etmeyin. Evvela ben ileri gideyim. Siz ben kırbacımla işaret verdiğim zaman hep birden atılırsınız. on Ağustos sabah dört otuzdu. Albay Mustafa Kemal kırbacını şaklatınca Türk askeri öyle bir taarruza kalktı ki düşman askeri şaşkına döndü. Süngü süngüye, boğaz boğaza savaş başladı. Düşman birlikleri korkarak kaçmaya başlamıştı. Türk askeri düşmanı kovalıyordu. Taarruz öyle ani ve şiddetli oldu ki düşman birlikleri makineli tüfeklerini bile kuramadan Türk askeri siperlerin içine dalmıştı. on Ağustos günü öğlen sıralarında Türk askeri Conk Bayırı ve Şahin Sırtı'nı kesin bir şekilde ele geçirmişti. Ancak Türk askerinin ilerlediğini gören düşman donanması şiddetli bir top ateşine başladı. Conk Bayırı her tarafa düşen mermilerden dolayı yanıyordu. Mustafa Kemal'in yakınlarına birçok mermi düşmüş, toz toprak içinde savaşı takip ediyordu. İşte bu anda yakınına düşen bir merminin şarapnel parçası tam göğsüne isabet etmişti. Muharebe meydanında cereyan eden hali izlerken bir şarapnel parçası göğsümün sağ yanına çarptı. Cebimde bulunan saati parça parça etti. Vücuduma girmedi. Yalnız derince bir kan lekesi bıraktı. on bir Ağustos sabaha karşı saat dört otuzda Anafartalar Grubu Komutanı Albay Mustafa Kemal Bey, beşinci Ordu Komutanlığı'na çektiği telgrafta yapılan taarruz ile düşmanın Conk Bayırı ve Şahin Sırtı'ndan geri püskürtüldüğünü bildirdi.
on iki Ağustos günü elli dördüncü İngiliz Tümeni'nin birlikleri Anafartalar Ovası'nda bulunan dağlara hücuma başladılar. Hedef Tekke Tepe'yi ele geçirmekti. Burada muharebe yaşandıysa da İngilizler tepeleri ele geçiremedi. Belgesellere, filmlere konu olan, hatta komplo teorisyencilerinin ilgilendiği bir bulutun ya da U F O'ların gelip İngiliz birliklerini aldığı varsayılan olay bu anda yaşandı. Elbette bu olay bir hayal ürünü olabilir. on üç Ağustos bin dokuz yüz on beş günü elli yedinci Alay Komutanı Yarbay Hüseyin Avni Bey'in karargahına bir top isabet etti ve orada şehit düştü. on beş Ağustos'a kadar Kireçtepe civarlarında İngiliz taarruzları devam etti. Ancak jandarma taburları dağı büyük oranda korumayı başardı. Tedbirli kısa geri çekilmeler görüldü. on altı Ağustos günü yapılan saldırılarda Kireçtepe Türk askerleri tarafından geri alındı. on yedi Ağustos günü Ian Hamilton yeniden destek kuvvet istedi ve raporunda çok cesurca ve korkusuzca savaşan bir düşman ile mücadele ettiklerini, işlerinin çok zor olduklarını bildirdi. on dokuz Ağustos bin dokuz yüz on beş günü Kuzey Grubu Komutanı Esat Paşa'ya Gümüş İmtiyaz ve Altın Liyakat madalyaları verildi. Birinci Anafartalar Muharebesi'ni kaybeden İngiliz kuvvetleri yeni takviyeler aldı ve komuta kademesinde bazı değişiklikler gerçekleştirdi. Ian Hamilton için artık son şanslar denilebilirdi. Çünkü yirmi beş Nisan'dan beri sürekli Savaş Bakanlığı'ndan destek kuvvet istemiş ve kıyılardan başka bir yer ele geçirebilmiş değildi. Merkez tepelerin tamamına yakını yarımadada Türk birliklerinin elindeydi. Hem İngilizler hem Türkler ikinci Anafartalar Savaşı'na hazırlandılar. İngilizlerin hedefi cephenin sol kanadında Karakol Dağı'nı ve ovaya bakan tepeleri, özellikle de Tekke Tepe'yi ele geçirmek istiyorlardı. Tabii ki ondan önce Yusufçuk Tepe ve İsmailoğlu Tepe'yi ele geçirmek gerekiyordu. Yine cephenin sağ kanadında Bomba Tepe ve Damakçılık Bayırı'ndan yukarı doğru Koca Çimen Tepe'ye ilerlemeye çalışacaklardı.
yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz on beş günü ikinci Anafartalar Muharebesi başladı. Öğlenden sonra İngiliz topçuları ağır bir bombardıman başlattı. Bombardımanda Yusufçuktepe çalılıkları yanmaya başlayınca Türk askeri için görüntü kaybı oluştu. Saat on beş otuzda düşman taarruzu Yusufçuktepe'de başladı. Burada kıran kırana bir savaş yaşandı. Diğer tarafta ise Bombatepe civarlarında savaş şiddetli bir hal almıştı. Saat on sekize kadar düşman istediğini elde edemeyince ihtiyat kuvvetlerini sahaya sürdü ve topçu desteği yeniden başladı. Ancak yirmi bir Ağustos günü düşman istediğini alamadı ve merkez tepelerde Türk askeri tutunmayı başardı. yirmi iki Ağustos sabahı ikinci Anafartalar Muharebesi devam etti. İngilizler küçük başarılar kazanırken Türk askeri mevzilerini çok iyi bir şekilde fedakarca savunuyordu. Anafartalarda cephenin her yanında şiddetli çatışmalar gerçekleşti. İngilizler elinden gelen her şeyi yaptıkları halde Türk siperlerini ele geçirip istedikleri istikamette ilerleyemediler. Bomba Tepe'nin eteklerinde kaldılar. Savaşı kazanan Albay Mustafa Kemal Bey olmuştu. İngiliz ve Anzaklar sekiz bin beş yüz kadar ölü verirken Türkler iki bin beş yüz civarlarında şehit vermişlerdi. Bu surette Çanakkale'de zaferlerimize bir tanesi daha eklendi. Anafartalar Grubu Komutanı Albay Mustafa Kemal Bey aldığı görevi layığıyla yerine getirdi ve düşmana Anafartalar ve Conk Bayırı'ndan geçit vermedi. Düşman kuvvetleri artık çaresiz kalmıştı. Çanakkale'nin geçilemeyeceği belli olmuştu. İngilizlerin on dokuz Şubat'tan beri yaptıkları taarruzların hepsi neredeyse boşa çıkmıştı. yirmi yedi yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz on beş günlerinde İngilizler artık son kurşunlarını Bombatepe'de attılar. Türk askeri ikinci Anafartalar Savaşı'ndan sonra buraya ciddi tahkimat yapmıştı. İngilizler tüm güçleriyle saldırdılarsa da Bombatepe'nin zirvesini hiçbir zaman ele geçiremediler ve bin yüz askerinin cansız bedenini Bombatepe'de bıraktılar.
Ağustos ayının son günleriydi. Artık bu iş bitmişti. İngilizlerde umut namına hiçbir şey kalmamıştı. Yenilgiyi kabullenmeye başladılar. Kahraman Türk askeri Çanakkale'de düşmana karşı büyük zaferler elde etti. Artık müttefikler tahliye edileceği günü beklemekten başka bir şey yapamayacaklardı. Çanakkale'nin geçilmez olduğu denizden sonra karada da kanıtlanmıştı. Türk askeri Çanakkale cephesinde zafer elde etmişti.